Merhaba çocuklar, nasılsınız? Çok iyisiniz, aferin size. Dersler nasıl gidiyor? Ödevlerimizi de takip edelim, derslerimizi ihmal etmeyelim. Evet çocuklar, bugün fen bilgisi dersinde basit elektrik devrelerine devam edeceğiz. İyice kavramamız gerekiyor bu konuyu. Evet, birlikte alıştırmalarımızı yapalım. Basit elektrik devresi dediğimizde aklımıza ne gelecekti çocuklar? Bir basit elektrik devresi nasıl kurulurdu? Galiba hiçbiriniz yapmadınız evde. Çünkü bana hiç gelmedi. Yoksa gruptan atardınız. Evet, ne gerekiyor? Pil. Evet, kablo, başka, ampul, başka, bir de anahtar, değil mi? Bir basit bir elektrik devresi yapmak için bunlar gerekiyordu. Evet, devam ediyoruz. Verilen kelimeleri kullanarak diyor cümleleri doğru olacak şekilde tamamlayınız. Pilden aldığı elektrik enerjisiyle ışık üreten devre elemanlarına nokta nokta denir. Ne denir? Ampul denir. Ee, ışık veren hangisiydi çocuklar? Ampul. Evet, devrede ampulün takıldığı yere ne denilirdi? Duy. Devreye gereken enerjiyi veren elemana nokta nokta denir. Ne denir? Pil denir. Evet, devrede elektrik enerjisinin iletimini sağlayan elemana kablo diyoruz. Devreyi açmaya ve kapamaya yarayan elemana ne deniliyordu? Aferin, anahtar. Evet, anahtar olmadan da basit nokta nokta devresi kurulabilir. Ne devresi? Elektrik devresi. Pil, ampul ve kablo basit elektrik devresinin ana elemanlarıdır. Bazı devrelerde piller, pil yatağı adı verilen devre elemanları da takılabilir. Evet, pillerin biri artı, biri eksi olmak üzere iki neyi vardı? Kutbu vardı. Evet, piller devreye bağlanırken kablolardan biri artı ucuna, diğeri de eksi ucuna bağlanmalıdır. Evet, verilen ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y harfi koyacağız. Pil olmadan devre kurulmaz. Doğru mu yanlış mı? Evet, tabii ki doğru. Basit elektrik devresinde sadece bir ampul bulunmalıdır. Yanlış. İstediğimiz kadar ampul kullanabiliriz. Anahtar basit elektrik devresini açma kapama düğmesi görevini yapar. Evet, doğru. Duy basit elektrik devresinde pillerin takıldığı yerdir. Evet, doğru.
Yan, evet, duy basit elektrik devresinde pillerin takıldığı yerdir. Yanlış, pardon, pillerin değil. E, duyu nereye takıyorduk? Ampule takıyorduk. Basit elektrik devresine birden fazla pil takılabilir. Evet. Birden fazla pil de takabiliriz. Birden fazla ampul de takabiliriz. Evet, diğer sayfamıza geçiyoruz. Aşağıda verilen devre elemanlarının adlarını yazınız. Evet, baktığınız zaman hemen hepiniz de cevapları verdiniz. Birinci resimdeki pil, ikincisi kablo, üçüncüsü anahtar, dördüncüsü ampul, beşincisi de ampulün takıldığı yer. Neydi orası çocuklar? Ampulün takıldığı şu kısım duydu. Evet. Aşağıda verilen basit devre elemanlarının görevleri. Bakalım bunların görevleri nelerdi? Bir hatırlayalım. Evet, gördüğünüz gibi duy. Ampulün takıldığı yer. Bakalım ne diyor? Ampulün takıldığı yerdir duy. Kablo ne işe yarıyordu çocuklar? Devrede elektrik enerjisini taşımaya yarar. Ampul neye yarıyordu? Aldığı elektrik enerjisini kullanarak ışık üretir. Demek ki elektrik enerjisiyle ne yapıyor? Işık üretiyor. Evet, geldik pile. Pilin görevi nedir? Devre için gereken enerjiyi sağlar. Yani enerji kaynağıdır. Evet, en son geldik anahtara. Açma kapama düğmesi oluyor çocuklar. Evet, devreyi açma ve kapamaya yarar. Evimizde ne yapıyoruz? Bizim de prizler var değil mi çocuklar? Ee, ya, e, eğer yakacaksak ne yapıyoruz? Basıp yakıyoruz. Tekrar basıp kapatıyoruz. O da ne oluyor? Oluyor. Evet, çalışan devre. Bakalım. Anahtarı açık devrelere nokta nokta devre denir. Anahtarı açıksa nasıl devredir? Tabii ki açık devre. Anahtarın açık olduğu devrelerde ampul, ampul ışık vermez. Ne olması gerekiyor? Işık vermesi için kapalı, kapalı olması gerekiyor. Kapalı devre. Anahtarların kapalı olduğu devrelerde ampul ışık verir. Evet, pil nokta nokta ampul ışık vermez. Pil bitmişse tabii ki e, ampul ışık vermez. Çünkü pil neydi? Enerji kaynağıydı. Pil devreye nokta nokta değil ise ampul ışık vermez. Pil devreye bağlı değilse ampul ışık vermez.
Pil devreye nokta nokta bağlıysa ampul ışık vermez. Evet, pili devreye yanlış bağlarsak çocuklar e, tabii ki bize ışık vermez. Kablolar nokta nokta ise ampul ışık vermez. Yani kablolar eğer kopuksa ışık vermez. Ampul nokta nokta ise ışık vermez. Ampul eğer arızalıysa, içindeki telleri kopmuşsa ışık vermez. Evet, kablolar devreye nasıl bağlı nokta nokta ise ampul ışık vermez. Kablolar mutlaka devreye bağlı olmalı. Çünkü enerjiyi ne yapıyor çocuklar? Enerjiyi geçiriyor. Evet, verilen ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y harfini koyuyoruz. Duy arızalı ise ampul ışık vermez. Doğru. Devrede iki ampul varsa ampul ışık vermez. Yanlış. Kablolarda temassızlık varsa ampul ışık vermez. Doğru. Devrede iki pil varsa ampul ışık vermez. Yanlış. Evet çocuklar, istediğimiz kadar ampulü kullanabiliriz. Devredeki piller ters bağlıysa ampul ışık vermez. Bu da doğru. Evet, diğer sayfamıza geçiyoruz. Bakalım burada ne diyor? Heh. Evet, neden ışık vermediğini diyor. Noktalı yerlere yazalım. Evet, birincisine bakıyoruz. Neden ışık vermemiş? Çünkü kablo, bakın, kopuk. Neden ışık vermemiş? Devrede çünkü pil yok. Yani enerji kaynağı yok. Diğerine geçiyoruz. Neden ışık vermiyor? Çünkü devrede gördüğünüz gibi pil yok. Diğerine geçelim. Anahtar açıktır, kablo kopuk. Evet, anahtar açıksa kapalıdır. Zaten kablo da kopuk olduğu için evet ışık vermez. Diğerine geçelim. Burada da çocuklar ışık e, neden vermiyor? Anahtar açıktır, devrede pil yoktur. Her ikisi de olunca zaten olmuyor, değil mi çocuklar? Evet, burada da çocuklar piller ters bağlanmış. Nasıl bağlanmalıydı? Bir artı bir eksi olarak bağlanmalıydı. Diğerine geçelim. Evet, burada da gördüğünüz gibi anahtar açık olduğu için ışık vermiyor. Diğerine geçelim, sonuncuya. Burada da devrede pil yok, artı bir de kablo kopuk. Tabii ki burada ışık vermez. Evet. Aşağıda verilen devre elemanların hangi durumlarda ampulün ışık vermemesine sebep olur? Bakalım, öncelikle pile bakıyoruz.
Pil bitmişse, arızalıysa veya ters bağlanmışsa çocuklar, bu pil ışık vermez. Yani ampulün yanmasına engel olur. Demek ki ışık vermemesinin nedeni neymiş? Pil bitmiştir, arızalıdır veya ters bağlanmıştır. Bakalım diğerine. Evet. Eğer ışık vermiyorsa ne olabilir? Kablo kopuktur. Kablo arızalıdır. Bu nedenle ışık vermeyebilir. Geldik ampule. Evet. Neden ışık vermez? Arızalı ise duyu tam oturmamışsa, evet, bu şekilde olmuşsa ışık vermez. Geldik anahtara. Eğer anahtar kopuk ve arızalı ise ışık vermez. Evet, diğerine geçelim. Aşağıda verilen devreleri kablolarıyla birleştirin diyor. Yani çizgi çizerek diyor. Kurunuz kapalı devrelerde ampul ışık verir. Bu yüzden kapalı anahtarlar seçilmelidir. Evet, bakın çocuklar, gördüğünüz gibi evet ışık verdi. Evet, bu şekilde ışık verdi. Ne yaptık biz burada çocuklar? Evet, kabloları birleştirdik. Evet, gördüğünüz gibi artı eksi anahtar açık. Evet. Evet, ne var burada? Kapalı devre şu anda yanıyor. üç pil, bir anahtar ve üç ampul var. Bu şekilde ne yapabiliyor? Yanabiliyor. Evet, bakalım basit elektrik devresinde ampulün parlaklığı şu durumlarda değişir. Bakalım hangi durumlarda değişiyormuş? bir. Devreye ampul eklenirse ampul, ampullerin parlaklığı azalır. Çünkü enerjisi azalır çocuklar. iki. Devreden ampul çıkarılırsa kalan ampullerin parlaklığı artar. üç. Devreye pil eklenirse ampullerin parlaklığı artar. Evet, ne kadar çok enerji varsa verilirse o kadar çok ışık yayılır. dört. Devreden pil çıkarılırsa ampullerin parlaklığı azalır. Evet, bakalım yukarıdaki bilgilerden yararlanarak ikinci durumda devredeki K lambalarının parlak değişimini birinci duruma göre nasıl olacağını, artıyor mu, eksiliyor mu ona bakacağız. Evet çocuklar, birinci duruma bakıyoruz. Ne var burada? Kablo, pil, anahtar ve ampul. Şimdi çocuklar, birinci durumda tek ampul olduğu için daha fazla ışık verir. Ama ikinci durumda iki ampul olduğu için daha az verir. O zaman ne yapar?
İkinci ampulü taktığımızda azalır. Diğerine geçelim. Bakın birinci durumda iki ampul var, diğerinde bir. Azalır mı, artar mı? Tabii ki eğer birini çıkarırsak ne oluyor çocuklar? Artıyor. Ee, diğerine geçelim. Bir ampul var. Burada da bir ampul. Şimdi dikkat ederseniz burada enerji kaynağı olan pil. Burada bir tane, burada iki tane. Şimdi hangi durumda daha parlak olur ışık? Tabii ki ikinci durumda, yani artar. Diğerine geçelim. Burada iki ampul, pardon üç ampul var. Bir pil. Ee, diğerinde dört ampul var. Bu durumda azalır mı, çoğalır mı? Birinci duruma göre çocuklar azalır tabii ki. Diğerine geçiyoruz. Evet, burada da gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane pil var, bir ampul. Yan taraftaki ikinci durumda bir pil, iki ampul. Bu durumda tabii ki azalır. Çünkü enerji kaynağı, enerji kaynağı çocuklar burada az, burada çok fazla. Burada üç pil, burada bir tane pil var. Evet, diğerine geçiyoruz. Birinci duruma bakıyoruz. iki pil, iki ampul. Tabii ki ne olur çocuklar diğerine göre? İkinci durum, birinci duruma göre ne, ne olur? Azalır. Evet, diğer sayfamıza geçelim. Evet, verilen kelimeleri kullanarak cümleleri doğru olacak şekilde yazalım. Bütün elektrikli aletlerin açma, kapama nokta nokta bulunur. Neyi bulunur çocuklar? Tabii ki düğmesi. Mutlaka düğmesi olması gerekiyor. Çamaşır makinesini veya bir e, elektrik süpürgesini çalıştırırken ne yapıyoruz çocuklar? Düğmesine basarak açıp kapatıyoruz. Evet, evinizdeki lambaların açıp kapamamıza yarayan düğme basit elektrik devresindeki anahtar ile aynı görevi yapar. Ee, düğmeler ile lamba arasında nokta nokta bulunur. Ne bulunur? Kablolar. Kablolar ne yapıyordu? Birbirine bağlıyordu, değil mi? Evinizdeki lambaların kabloları nokta nokta içinde olduğundan görünmez. Evet, evimizdeki elektrik döşenirken çocuklar kablolar duvarın içinden geçiyor. Onun için biz göremiyoruz onu. Evet, kablolar duvarların içine döşenen kablo kanalların içinden giderler. Evet, böyle büyük borular vardır. Onların içinden geçer. Kanal deniliyor ona. Evimizdeki lambaların sistemi tıpkı basit elektrik devresi gibidir. Evet, evlerimizdeki lambaların sisteminde basit elektrik devresindeki pil yerine şehir Elektriği bulunur. Daha güçlüdür çünkü evimizdeki elektrik. Evet, elektrikli aletlerin sistemleri basit elektrik devresinden daha karışıktır. Evet, duvarlar içinde geçen kablolarda nokta nokta olduğunda lamba yanmaz. Kopukluk olduğunda tabii ki yanmıyor. Diğerine geçelim. Evdeki ve okuldaki elektrik düğmeleri birer nokta nokta elemanıdır. Ne elemanıdır? Evet, hepsi birer devre elemanıdır. Evet, yine doğru yanlışa geçelim. Bir devrede anahtar kapandığında lamba ışık verir. Evet, kapalı olduğunda lamba ışık veriyor. Evimizdeki lambaların açılıp kapanma düğmesi ile olur. Evet, tabii ki evimizde de aynı şekilde açıp kapatarak düğmeyi kullanıyoruz. Evlerimizdeki duvarların içinde piller vardır. Yanlış çocuklar, kablolar vardır değil mi? Elektrik kabloları. Elektrikli aletlerin açılıp kapanmasını sağlayan düğmeler devrede anahtar görevini görür. Evet, doğru. Evimizdeki lambalar, e, lambalar ile anahtar birbirleriyle kablosuz iletişim yapmaktadır. Evet, bu da yanlış. Mutlaka kablo olması gerekiyor. Evet. Diğer sayfamıza bakalım. Evet, gördüğünüz gibi burada çocuklar yukarıdaki görselde tasarruf için sizce lambalar yakılmamalıdır. Neden? Bu sayfayı geçelim çocuklar. Evet. Son sayfamıza geldik. Bakalım ne diyor? Aşağıdaki varlıkların sorduğu sorulara cevap verelim. Hadi bakalım birlikte cevap verelim. Pil ne diyor? Benim adım ne? Ben ne işe yarıyorum? Evet, dinliyorum. Evet, çoğunuz hemen yanıtladınız. Aferin. Adı neymiş? Pil. Ne işe yarıyor? Devre içinde gereken elektrik enerjisini sağlar. Bakalım ikincisi ne diyor? Benim adım ne? Ne işe yararım? Ampul adı. Devrede aldığı elektrik enerjisi ile ışık üretir. Evet, onun da görevini bir kez daha öğreniyoruz. Geldik. Adını söylemeyeyim, siz bulun. Evet, nedir? Kablodur. Devrede elektrik enerjisini taşınmasını sağlar. Evet, gördüğünüz gibi ben yine adını söylemeyeceğim. Siz bulun. Evet, buldunuz. Ne işe yarıyor? Duydur, ampulün takıldığı yerdir. Evet, geldik aşağıya. Benim adım ne? Ne işe yararım diyor. Evet, hepiniz Büyük ihtimal cevap verdiniz. Aferin size. Anahtardır. Devrenin açılıp kapanmasını sağlar. Evet, bakalım burada ne diyor? Benim yaptığım işin aynısını yapan araçlar güncel hayatımızdan örnekler veriniz diyor. Evet, elektrik aletlerindeki düğmeler buna örnektir. Yani anahtara örnektir. Bendeki ampulün yanmamasının nedeni ne olabilir? Üç örnek veriniz. Bakın çocuklar, tel kopuk, pil yok değil mi? Bakalım, pil yok. Kablo da kopuk, ampul de arızalı. Tabii ki ışık vermez. Evet çocuklar, basit elektrik devresi konumuzu tekrar ettik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum ve çok özledim.